Bebeğinizin gelişimi ile ilgili konular, çocuk eğitimine dair sorular, bebeğinizin sağlığı ile ilgili bilgiler, çocuklarınızla kaliteli zaman geçirmek için eğitsel oyunlar. Merak ettiğiniz ve daha fazlası bir soru bir cevapta.
Herkese merhabalar. Bir Soru Bir Cevap programına hepiniz hoş geldiniz. Ben moderatör Duygu Dönmez Demir. Bugünkü konuğumuz Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi'nden Doçent Doktor Sayın Nuran Tuncer. Hocam programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam size bugünkü sorumuz, daha doğrusu sorumuzun ilki, çocukların ihtiyaç duyduğu yaşamsal beceriler nelerdir olacak?
Ee, bu benim çalışma alanım aslında. Ee, biz buna yürütücü işlev becerileri diyoruz literatürde.
Evet.
Ee, kişinin kendi duygu ve düşüncelerini e, anlayabilme becerisi, bilişsel süreçler aslında. Ee, biraz daha açarak örnek vereyim, daha iyi anlaşılabilir.
Tabii.
Ee, bir m, havaalanında bir hava trafik kontrol sahası düşünün. Ee, yürütücü işlevlerimizi ona benzetebiliriz. Ee, kule. Neyden sorumlu? İşte uçakların inip kalkmasından ve birbirine çarpmadan hareket etmesinden sorumlu bir kule var.
Evet.
İşte e, o kuleyi yürütücü işlevlerimize benzetebiliriz, yaşamsal. Yani her şeyi e, bu duş almaktan okula hazırlanmaya, e, matematik sınavına çalışmaktan e, çantasını hazırlamaya kadar evet devam eden e, bir sürü bir süreci kontrol eden e, bir bilişsel süreç yürütücü işlev becerileri.
Yemek yemeye gibi. Anlıyorum hocam. Yani e, yaşamsal becerilerimiz de her şeyi kapsıyor diyorsunuz değil mi çocuklar için olan?
Evet evet yani e, bizim e, gün içinde yaptığımız, kalkıyorsunuz, hazırlanıyorsunuz. Mesela planlama becerisi, zamanı kontrol edebilme becerisi, e, sorumluluk alabilme, e, çalışma belleği dediğimiz bir kavram var. E, yapacaklarınızı hatırlama. Mesela çocuklarda e, örnek vereyim çalışma belleği, bilişsel esneklik diyebiliriz. Geçiş yapabilme becerisi, yani uyum gösterebilme becerisi. Buna şöyle diyebiliriz. Bazı insanlar e, daha uyumlu, girdikleri ortama hemen adapte olurlar.
Evet.
Bazıları biraz daha hani mizaca göre daha temkinliler.
Zor.
İşte buradan sorumlu bir e, beynin ön lobu, frontal lob dediğimiz beynimizin ön lobu buradan sorumlu, yürütücü işlevlerimizden. Yaşamımızı planlayıp, yani bütün gün evden çıkıp geri eve dönüp <laughs> uykuya geçene kadar.
Her şey, yaşadığımız her şey, anlıyorum.
Evet.
Peki hocam ebeveynler ve öğretmenler çocukların ihtiyaç duydukları yaşamsal becerileri nasıl belirler? Ve e, biz ebeveynler olarak çocuklara nasıl destek oluruz bu anlamda?
Hı hı. İhtiyaçları belirlemede birinci koşul aslında çocuğun mizacını öğrenmek, mizacına göre dikkat etmek ee, ve sorumluluklarını da aslında çocuğun yapabileceğinden, yani kolaydan zora, basitten karmaşığa doğru sıralayarak vermek.
Sıralamak.
Ee, basite disipline olmak diyorum ben buna. Bir insan basite disipline olursa ne yapacağı konusunda daha karar. Yani çocuğun hiç yapamayacağı bir şeyden başlarsak, E, çocuk evet artık ona hiç başka hiç yeni bir şeye de başlamayabilir.
Tamamen imkansız hale getiririz onun için. Evet.
Ama bebek adımları dediğimiz bir şey var. Basite disiplini olarak yapabileceğimiz bir şey. Bu aslında bizim için de geçerli. E, diyete başladığımızda mesela diyetisyene gittiğimizde <laughs> e, diyetisyen bize işte bir liste veriyor falan.
Tabii. Her pazartesi mesela. <laughs>
Bizim yaşamımıza uyumlu değilse bu verdiği liste biz onu uygulamıyoruz.
Evet tabii.
Fakat şimdi yeni görüyorum ben çok böyle e, yaşamın içinde, hayatın içinde e, sürdürülebilir, uygulanabilir diyetler var. E, yaşamına uyumlu kişinin. E, kişi mesela sabah diyor ki ben ilk e, kahvaltımı on ikide yapıyorum.
Yapıyorum.
E, işte ev, ev hanımıyım, on ikide kahvaltı yapıyoruz. Bu e, insana diyete başlarken hayır sen sekizde kahvaltı yapacaksın demek e, onu sürdürülebilir kılmıyor.
Doğru.
E, evet, evet.
Başlamadan bitiriyor belki de.
Aynı şekilde e, bizi de bizim beynimizin ön lobu bizim yaşamsal olaylarımızı belirlerken e, planlama yapma becerimiz, hedef belirleme, e, zamanı iyi kullanma, e, uyum sağlama, e, bekleme, mesela bekleme çok önemli bir beceri, sabredebilme.
Çocuklar için de.
Bazı çocuklar mizaca göre bekleyemiyorlar. Bunları yürütücü işlevlerimiz belirliyor. Nasıl kullanacağımızı. Bunu daha detaylı olarak, daha somut şöyle örneklendirebilirim. Mesela iki çocuk var. Çocuklardan birinin I Q'su yüz otuz, diğerininki yüz.
Evet.
Fakat yüz I Q'su olan çocuğun yürütücü işlev becerileri, yani planlama, sorumluluk, zamanı yönetme, hedef, hedef belirleme ve bunlara göre hareket etme, bilişsel esneklik, öz düzenleme, duygusal öz düzenleme, davranışsal öz düzenleme, yani çabalı kontrolü diğerinden daha iyi ise sınav, ikisinin sınav sonucu da aynı. Sınavda zihinsel becerilerini daha iyi kullanabildiği için yüz otuz zeka puanına sahip çocukla aynı performansı gösteriyor.
Evet.
E, bu, bu yüzden kıymetli. E, bu yüzden vurguluyoruz.
Anlıyorum.
Yani e, zekadan bağımsız e, fakat onu yordayan bir e, özelliği var yürütücü işlevlerin. Yani aynı performansı gösterebilirler. E, şimdi bazı çocuklar var, e, duymuşsunuzdur. Ebeveynleri diyor ki ya işte çok çalışkan, zeki ama işte dağınık, ödevini unutuyor.
Evet, evet.
E, yani ödevini unutmayacağı bilgisi de yürütücü işlevlerin. Yaptığı ödevi kitabını, defterini çantasına koyması gerektiği bilgisi de yürütücü işlevlerin sorumluluğunda.
Yürü. Biz bunu geliştirebiliyor muyuz hocam? Yani nasıl destek olabiliriz çocuğa bu anlamda?
Evet, bir takım stratejiler var tabii ki. Yürütücü işlevler bir kere duygu doğuştan gelmiyor.
Evet.
Doğuştan değil.
Hı hı.
Fakat doğuştan bir potansiyelle dünyaya geliyor çocuk. Bunu geliştirebileceği bir potansiyelle dünyaya geliyor.
Hmm.
Mesela yapılan çalışmalar var, araştırmalar var. Dil gelişimi. Örneğin iki dilli çocukların yürütücü işlev becerilerinin daha iyi olduğu sonuçları var. Çocukla konuşmanın, çocuğun kullandığı kelime sayısının, Hareketlilik mesela, spor. Biz hani hiç e, spor derken e, bu şeyden bahsetmiyorum. İşte e, baleye götürün çocukları, tekvandoya götürün gibi değil. E, yapılan bir çalışma var. E, ağaca tırmanan çocukların yürütücü işlev becerileri, kullanma potansiyelleri diğerlerine göre daha yüksek, daha iyi.
Yüksek.
Neden? Hareketlilik de etkiliyor. E, dil etkiliyor. Kitap okuyan ebeveynlerin, e, çocuklarla kitap okuma etkileşimine giren ebeveynlerin çocukları, yürütücü işlevleri daha iyi çocuklar.
Çocuklara
Sorumluluk verilen çocuklar, sorumluluğu takip edilen çocuklar, yürütücü işlevleri daha iyi. Planlama için destek verilen çocuklar, zamanı yönetebilmesi için ebeveynleri tarafından, öğretmenleri tarafından desteklenilen çocuklar.
desteklenen çocuk.
Ben yürütücü işlevler konusunda sınıf, okul öncesi öğretmenlerinin stratejilerini çalışmıştım. Doktora tez konumdu. Okul öncesi öğretmenleri bu konuda acayip bir aslında güce sahipler. Biz şöyle diyoruz, her zaman biz aile dinamiklerini değiştiremeyebiliriz biliyorsunuz.
Tabii.
Aile koşullarını bizim değiştirmeye gücümüz yetmez. Fakat okul ikinci bir şans kapısıdır çocuklar için ve o kapının hemen önünde öğretmen durur.
Kesinlikle.
Bu yüzden çok kıymetlidir onların e, stratejileri, uygulamaları. E, onlara da sıklıkla vurguladığım bir şeyi burada söyleyeyim. Örneğin kurallar. Sınıfta bir kural koyuluyor değil mi? Çocuklar öğretmenlerin en büyük şikayet ettiği koyduğum kurallara uymuyorlar.
Uymuyor.
E, neden uymuyorlar biliyor musunuz çocuklar?
Siz koyduğunuz için mi?
<laughs> Evet.
<laughs>
Kuralı birlikte koyarsanız, çocuk da buna, yani çocuğun katılım hakkına saygılı bir uygulamayla e, kurallar koyulursa, e, katılım hakkına özen gösterilerek, e, hatta kuralı çocuk koyarsa diyeyim, daha da ileri gideyim.
Evet.
Çünkü ben aslında kuralın çocuğun belirlemesini, e, birlikte belirlemeyi e, daha doğru, daha uygun buluyorum, daha uygulanabilir buluyorum.
Savunuyorsunuz. Evet.
Çocuk o zaman hem kuralı uyguluyor Duygu Hanım, hem de ne yapıyor biliyor musunuz? Kurala uymayan çocuk arkadaşını uyarıyor.
Değil mi?
Çünkü takip, böylece aslında gizli olarak arka planda öğretmenin yükü de sınıfta azalmış oluyor. Bunu uygulayan öğretmenler oldu. Bunu çalıştık.
Tabii.
Çok da güzel sonuçlar aldık. Ee, çocuğun eğitime katılması bu aslında. Kuralları belirlerken de.
Yani yürütücü işlevini aslında orada devreye sokmuş oluyoruz çocuğun ve o şekilde kendini geliştiriyor.
Evet, evet. Yürütücü işlev, evet. Süreç içinde de gelişiyor. Mesela bilişsel esneklik dediğimiz bir kavram var. Beynimiz çocuklukta daha esnek. Daha hızlı adapte olabilen, geçiş yapabilen, birden diğerine geçiş yapabilen bir yapıya sahip. Bunu da çok iyi değerlendirmek gerekiyor geliştirmek adına. Burada da güç yine öğretmenlerin elinde.
Öğretmenlerin elinde.
Özellikle okul öncesi erken çocukluk eğitimcilerinin elinde. Birlikte yapmak.
Peki öğretmenlerin dışında evde de ebeveynler çocuklarına sorumluluk vermeli diyorsunuz değil mi hocam?
Evet, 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 evet.
Yani gene onu anlayarak, onun doğasına uygun, ona sorumluluklar, görevler değil mi küçük?
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu şekilde hareket edebiliriz yani.
Evet, bu şekilde hareket edebilir. Küçük sorumluluklarla, e, örneğin yatağını toplamak e, gibi, e, dişlerini fırçalamayı unutmaması, pijamalarını yerine katlaması, e, yatağının üstündeki küçük kırıntıları toplaması, kitaplarını yerine kaldırması gibi, toplaması gibi sorumluluklarla.
Evet. Gibi. Oyuncakların toplaması gibi. Yani kendine ait küçük görevlerle bunu destekleyebiliriz.
Aha. Evet.
Peki hocam teşekkür ederiz cevabınız için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, tekrar programımıza katıldığınız için teşekkür ederiz hocam. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Ee, programımızın sonuna geldik. Bir sonraki sorumuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bebeğinizin gelişimi ile ilgili konular, çocuk eğitimine dair sorular, bebeğinizin sağlığı ile ilgili bilgiler, çocuklarınızla kaliteli zaman geçirmek için eğitsel oyunlar. Merak ettiğiniz ve daha fazlası bir soru bir cevapta.